Bugün Kobanê Kumpas davasında verilen kararlar başından beri bu davanın açılış ve sürdürülüş sürecinde olduğu gibi A K P faşizminin IŞİD savunusudur. IŞİD'in Kobanê'de ve Rojava'nın diğer kentlerinde Suriye'de yaşadığı yenilginin intikamını Kürt siyasetinden ve en nihayetinde de Kürt siyasetiyle kader birliği yapmış, Kürt halkıyla kader birliği yapmış sosyalistlerden, Türkiye'li devrimcilerden çıkartmak istediler. Yoldaşlarımız on, yirmi, otuzlu yıllarla hapishane süreçleriyle karşı karşıya kaldılar. Ama devrimcilerin tarihi çok fazla zindanların, idam sehpalarının tarihidir. Hem duruşumuzdan hem de politikalarımızdan ödün vermeden bu süreci devam ettireceğiz. A K P yargısının verdiği kararlar yok hükmündedir. Biz devrimciler Kürt halkıyla kader birliğimizi sürdürmeye, enternasyonist bilincimizde dün Kobanê'yi nasıl savunduysak bugün de tüm dünya halklarının verdiği özgürlük mücadelelerinde saf tutmaya devam edeceğiz.
Sonuç olarak ama şunu çok iyi biliyoruz. Zaten aslında bundan tam iki bin on dörtte e, Tayyip Erdoğan'ın yaptığı konuşmada Kobani düştü, düşecek dedikten sonra Kobani düşmedi. Aksine e, Kobanê'de e, enternasyonalist dayanışmayla birlikte bir yeni yaşam kuruldu. Bu yeni yaşamın tohumları aynı zamanda bugün Türkiye topraklarında ve Kürdistan topraklarında da yankısını devam ettiriyor. Tam da bunun intikamı sebebiyle bugün yol arkadaşlarımıza, yoldaşlarımıza bu cezalar verildi. Tahliye edilen her arkadaşımız için ne kadar sevinçli olsak da e, bu kadar ceza verilen ve tutuklamaları devam edilen arkadaşlarımız için de bir o kadar da öfkeliyiz. Tahliye edilen arkadaşlarımızla birlikte de dışarı çıktıklarında da mücadeleye arkadaşlarımızı o dört duvarın da içinden almak için de mücadele etmeye devam edeceğiz. Kobani davası, Kobanê'de savaşan, düşen, dövüşen, o gün o eyleme çağrı yapan herkes onurumuzdur.